Merhaba arkadaşlar. Biz Medine grubuyuz.
Ben Fatma Rana Deniz.
Ben de Esma Hüma Bakacak.
Vav Kuşağı Yarışması ikinci görev videosu için sizlerleyiz.
Vav Kuşağı Yarışması ikinci görevimiz, büyüklerine karşı hürmetini gösteren bir çalışma yap.
Haydi başlayalım.
Haydi başlayalım.
Gel. Aa, dedem geldi.
Hoş geldin dedeciğim.
Selamünaleyküm kızım.
Aleykümselam dede.
Sağ olun. Sağ olasın kızım. Sağ olun. Sağ olasın kızım.
Buyur dedeciğim, otur.
Otur dede.
Teşekkür ederim kızım. Allah razı olsun. Sağ olun kızım.
Nasılsın dedeciğim, iyi misin?
Sağ olasın Fatmacığım, nasılsın?
İyiyim dede.
Esmacığım nasılsın?
İyiyim dedeciğim, teşekkürler.
Teşekkür ederim kızım. Sağ olun. Sağ olun kızım. Ben mutfağa giderim.
Otur dedeciğim, nereye gidiyorsun?
Su alacaktım kızım.
Otur dede, biz sana katarız.
Ben getiririm hemen dedeciğim.
Tamam kızım. Sağ olun kızım. Sağ olun. Allah razı olsun kızım.
Böyle buyur.
Teşekkür ederim kızım.
Buyur dedeciğim.
Sağ olun kızım.
Ver götüreyim dede.
Sağ olasın kızım. Teşekkür ederim.
Sağlığın sıhhatin iyi değil mi dede?
İyidir kızım. Sağ olun Esmacığım. Sağ olasın.
Aa, kapı çaldı.
Kesin babaannem geldi.
Aa babaanne.
Hoş geldin babaanne.
Hoş buldum canlarım, hoş buldum. Teşekkür ederim.
Ver ellerini yıkayalım taşıyalım.
Allah razı olsun sizi yetiştiren anneye babaya öğretmeninizden. Allah bin bin kere razı olsun.
Baba, babaanne dedem içeride, içeri geçebilirsin.
Canım, canım teşekkür ederim canlarım, öpüyorum, Allah razı olsun.
Şöyle koyalım biz de.
Selamünaleyküm hacım.
Aleykümselam. Gel. Otur.
Gel Esma.
Buyur kızım. Otur.